eFootball Mobile'ın en iyi kadrosunu, en iyi taktiğini, yani kadromuzu geliştirmek, daha üst klasmanlarda maç yapabilmek için gerekli olan ne varsa bugün hepsini bir kenara not ediyoruz. Ve artık birinci klasman oyuncusu oluyoruz dostlar. Öncelikle ne yapacağız? En iyi oyuncuyu, en iyi taktiği bulmak için şu an metada ne var onu bilmeliyiz dostlar. Oyunlarda her zaman yapay zeka çok önemlidir. Bu oyunları ne yönetiyor? Yapay zeka ve tabii ki de insanların yapmış olduğu yapay zeka. Şöyle ilk beş oyuncuyu analiz edeceğiz. Neden ilk beş oyuncuyu analiz ediyoruz? Demek ki bu adamların uyguladığı taktik, formasyon, diziliş, teknik direktör, oyuncular oyunda yani iyi oyuncular. Bunların bir bildiği var. Bu ilk beş olduğunu herkes yenebildiğine göre bunlar, bunlarda bir sır var. O sırrı bulmaya çalışıyoruz. Size e-futbolun sırrını vereceğim bugün. Evet. Önce kimden başlayalım? beşinci oyumuzdan başlayalım. Hiraren diye bir isim ismi var. Oyunun en iyi beşinci oyuncusu şu anda aktif olan. En yüksek yirminci bitirmiş. Şöyle kadrosuna bakalım. Kimi? Arteta'sı var bak. Yazıyoruz direkt. Kimmiş teknik direktörü? Arteta. Ne? Çift güçlendiricili Arteta'sı var. Kaç overall'ı? Kolektif gücü üç bin iki yüz sekiz. Yedeklerine de bakalım Arteta'nın. Yedekler zaten adamın ilk on birinden daha iyi yedekleri var. O Arteta uzun topla kontra. Uzun top kontra. üç bin iki yüz sekiz. Overall taktik ne? dört, iki, iki, iki. iki tane ofansif orta saha, bir göbek. Messi, Ronaldinho, Gullit, Suarez. Defansında Costacurta, Thuram, kaleci Buffon. dört iki iki uzun topla kontra. Şimdi bundan çıkalım. beşinci oyuncu bu taktiği uyguluyormuş. Baktık. Dördüncü oyuncuya geliyoruz dostlar. Oyun planını kontrol et. Kullanıcı bu taktiğini ele vermemek için büyük ihtimalle şey yapmamış. Olsun. Üçüncü oyuncuya geçelim. Dizili bırakmamış. Oyun planını kontrol edelim. Kendisini oynuyor. dört iki bir üç oynuyor. Bakın bu defans Didier Deschamps'la. Bakın bu da uzun topla kontra. Bak. Didier Deschamps uzun topla kontra. Uzun top kontra. Overall üç bin yüz doksan altı, dizilişi neymiş? dört iki bir üç. dört iki bir üç. Bu da böyle full orta saha, sıfır kanatsız. Bak kanat yok adamda bak. Dördüncüde kanat yok. Görüyorsun. Üçüncü oyuncuda hiç kanat oyuncusu yok. Hemen akıllarımıza beşinci oyuncuya gidiyoruz. Oyun planını kontrol et diyoruz. Bakın bunda da kanat oyuncusu kullanmamış.
Dostlarım, ilk beşin iki ismi üç ve beşin oyun sisteminde kanat yok. Uzun topla kontrol oynuyorlar ve kanatsız oynuyor adamlar. İkinciye bakıyoruz. Niye orta saha yoğun tutuyor adam? Tak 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 tak. Niye seri pas oyunu? Çünkü hemen tak tak paslaş araya sal. Bak. Hiç bunda da kanat yok. Bakın ikinci oyuncu. Yine Didier Deschamps. Taktiğine beş bir bir üç. Bu beşli defans oynuyor. beş bir bir üç. Overall'ı üç bin yüz doksan uzun top kontra. İkinci isim de bu. Didier Deschamps beş bir bir üç uzun topla kontra. Araujo'su var bak. Lilian Thuram'ı var. Shevchenko'su var. Van Basten'ler kimler var? Hazard var. Yedeklerine bakalım abi. Bakın Gullit, Mulit yok bile var. Adamda her şey var yani. Dandirik'ten bir tane de kaleci koymuş. Az kalecisini göremiyorum bile adamın. Bakın Haaland'ın şu kartını da koymuş. Kol var. Şöyle geri çıkalım abi. Şimdi Mehdi Rating iki. Oyunun şu an aktif olarak en yüksek puanına sahip altmış dört yetmiş bir. Tamam, altı yedi, yedi puan fark var. Çok az ama adam sonuç olarak oyunun lideri. Mehdi Rating. Bakalım bu ne yapıyor? Bu ne taktiği oynuyor? Bak. Bu ne oynuyor? Xabi Alonso ile hızlı kontra atak. Bakın herkes uzun topla kontra oynuyordu. Sadece birinci hızlı kontra atak oynuyor. Sonra ben size diyorum ya bazı videolarda. Ya bu dümenden kurmuş gibi ama ya da şu santraforunu şey mi yapmış acaba? Özelliklerine bakabilsek keşke. Acaba bu santrafor uzun boylu falan filan bir özelliğini mi fulllemiş bu adam? Burada değişik bir taktik mi yapmış? Yani kalecisi bilemedim. Keylor Navas falan filan. Kadro dümenden mi kurulu? Taktiği hızlı kontra atak mı? Bu adamdan emin olamadım. Özel olarak da yapmış olabilir. Hani bu adamın bir özelliğini çok yükseltmiş olabilir santraforunu. Eto'o'nun yanına. Belki onu uzun boylu yaptı. Bütün zıplamasını zıplamasını yükseltti. Ya da çok hızlı yaptı. Kendi oyun taktiğinde onun bir şeyi var yani. Büyük ihtimalle. O yüzden adamı eleştirirken bir tedbir almak lazım. Adam oyunun en iyi oyuncusu dostlar. Mehdi Reiking. Teknik direktörü kim? Xabi Alonso. Ha bu dümen de olabilir bu arada. Maçlara farklı taktikle de çıkıyor olabilir. Bu adamın bir maçını izlemek lazım. Merak ettim yani. Çünkü üç bin yüz elli overall var. Yedeklerine bakıyoruz. Abi yedeklerde Griezmann, David Villa'lar var. Kluivert var. Oo, yedeklerde herkes var bu adamda. Yani bunun ya değişik bir taktiği var. İçeriye bu adam bir özelliğini çok yükseltti. Bazen orta kesiyor. Carlos'u da bakın sol öne almış Costacurta'yla. O sol taraftan böyle bazen orta kesiyor. Sağ tarafını hızlı yapmış Bissaka, Messi, Eto'o. Yani değişik bir taktik uyguladığını düşünüyorum. Xabi Alonso ile ne oynuyor? Hızlı kontra atak. Hızlı kontra atak. Diziliş neymiş? dört, bir, üç, iki. Bakın sağ kanat sol kanat bunda var. Ama sağ açık sol açık oynatmamış. Sağ kanat sol kanat oynatmış. Bakın. İlk beş oyuncuda görebildiğimiz ilk beş oyuncunun hepsinde hiçbirinde sağ açık sol açık yok. Hepsinin defansı ne? Dörtlü. Yani şu anda metada o zaman en iyi oynayabileceğimiz taktik ne dostlar? İkinciye tekrar bakıyoruz. Dörtlü de ikinci beşli oynamış hatta. Dörtlü beşli defans. Yani en iyisi dörtlü defans. En iyi elimizdeki en iyi kalecilerden yararlanmaya çalışalım. En iyi defans oyuncularından yararlanmaya çalışalım. Yani adamların değişik taktiği var. Yani ben de takipçilerimde şu bu analizi neden yapmak istedim ben? Oraya geleceğim dostlarım. Biliyorsunuz takipçi analizleri yapıyorum. Bakıyorum sizin oyunlarınıza. Çoğunuz top çevirme oyunu oynuyorsunuz. Ne diyorum? Top çevirme oyunu oynanabilir mi? Oynanabilir. Ama oyunun en iyi beş oyuncusundan hiçbiri sizin oynadığınız oyunu oynamıyor. Hiçbirinde top çevirme oyunu yok dostlar. O yüzden top çevirme oyunu gördüğüm zaman ben de sıcak bakamıyorum. Çünkü tercih edilmiyor. En, en iyi oyun değil demek yani. En iyi olsa bu adamlar en iyileri oynar. Her şeyin daha iyi bizden. Oyunun içinden geçmiş bunlar. Yalayıp yutmuş, ezberlemiş adamlar. Oyunun en iyi beşi. Buraya gelmek imkansıza yakın yani. Onun için dostlar hani hiç kimsede top çevirme oyunu yok. Bakayım şu altıncıya bakayım abi. beş tane bakamamıştık. Belki altıncı top çevirme oynuyordu. Bakalım. Uzun top oynuyor. Bak altıncı uzun top oynuyor. yedinciye bakıyorum. yedinci. Top çevirme. Uzun topla kontra bak. Uzun topla kontra. Zaten üç tane adam uzun topla kontra adam oynuyor. Bu da uzun topla kontra oynuyor. Bakın genelde ben size ne diyorum? Uzun topla kontrol oynamanızı tercih ederim diyorum. Yani nereden nereye söylüyorum? Duvara dayanıp söylemiyorum arkadaşlar. Bu en iyi on oyuncuyu analiz edip söylüyorum. Bunlara bakın. Metada ne var? Bakın. Top çevirme oyunu okey de yani. İşlevsellik, hızlı kontra atak. Bak ne diyorum? Ya hızlı kontra atak ya uzun topla kontrol oynayın. Bak nereden söylüyorum? Keseden atmıyorum. Bakalım. Şuna da bakıyoruz. Hızlı kontra atak. Neyle oynuyor? Bu da mı beşli oynuyor? Bak. Dörtlü oyun. Bak dört iki iki. Bak bu taktik dört iki iki iki. Kullanan bazı oyuncular var. İlk ondan iki kişi dört iki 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 oynuyor. Bak adamlar Bunları oynuyor yani. Hani benim size önerebileceğim şöyle on birinci on birinci olsun. Ona da bakalım dostlar. Hızlı kontratak bak dört iki iki iki. Yani herkes bu adamlar ne oynuyor abi? dört iki iki iki. dört iki iki iki. En çok rastladığımız neymiş? dört iki iki iki. Yani metada dört iki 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 var diyebilir miyiz? Bunların Leao falan var işte. Yani dostlar gördüğünüz gibi taktik olarak şu an size o zaman oyunun en iyi taktik olarak veriyorum. En iyi taktiğimiz dört iki iki iki. Uzun topla kontra mı? Hızlı kontra atak mı? Bence uzun topla kontra atak mı? Bakacağım şimdi tekrardan bir şey analiz yapalım. Şöyle girelim bu dostumuza. Bu hızlı kontra atak oynuyor mesela. on birinci. Şimdi dokuzuncu. dört iki iki iki. Bakın. Yani neymiş? Hızlı kontratak bu açıkta da oynayabilir. Bu teknik direktörün bir tanesi de şey açıkta oynatıyor bu adam. Ee, yani hızlı kontra atak benim size tercihim hızlı kontra atak ve dört iki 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 dizilişiyle hızlı kontra atak oynayalım. Oyunumuzu ileriye taşıyalım. Abi ben hızlı kontra atak oynayacağım. Takımımı nasıl dizeyim? dört iki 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 diz. Ya niye böyle dizeyim? Bu oyunun kralları, bu oyunun sefirleri ne oynuyormuş? dört iki iki iki. Çok basit. Hiç uğraşmayın. Birinci, beşinci. Ama genel olarak rastladığımız hangi taktik var? dört iki iki. Hızlı kontra atak. dört, iki tane dos, iki tane os, iki tane santrafor. Bu kadar basit. Santraforlarımız, sağ açığımız, sol açığımız. Bunlar biraz daha ileriye böyle koşu atan oyuncular olursa güzel olur. Araya kaçan. Onu bakarsanız özelliklerden basarsanız. Şu defansta mutlaka açıyı daraltma, top kesme özellikleri olsun bu oyuncularınızda. Forvetlerinizde araya kaçması önemli. Bu, bu tarz şeylere dikkat edin. dört iki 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 oynayın. İlk on birinizi böyle kurun. Abi bakın bütün takımlarda Costacurta var. Bütün herkeste Schmeichel'ınız var. Schmeichel'ı oynatacaksın abi. Herkeste şu Araujo kartı varsa Araujo kartı oynuyor. Vieira oynar. İşte Lilian Thuram sağ, sağ bek oynatan var. Stoper oynatan var. Forvet'te. Bakın tercih edebileceğiniz bir sürü oyuncuların çoğu var burada. Görüyorsunuz hangi oyuncuların iyi olduğunu. Bakın abi bunlara. Önerim dört iki iki iki. Hızlı kontra atak dört iki iki iki. Bunu yapın, bir değiştirin, bir deneyin. Top çevirme oyunundan vazgeçin dostlar. Top çevirme oyunu çevir çevir dur. Adamlar ileriye sonra niye gitmiyor benim adamlarım ileriye? Ha ben hızlı kontra ataktansa uzun topla kontra atağı da şöyle tercih edebilirim. Şimdi hızlı kontra atak oynadınız. Mesela kolay gol yiyorsunuz. Niye hızlı kontrada? Çünkü defans öne çıkıyor bak. Eğer çok arkaya adam kaçıyor dersen hemen uzun topla kontrayı al. Defansın sen defans yaparken geriye doğru çekilsin. Deneyin dostlar bunları.
Mutlaka deneyin. Kendinizi, kendimizi ileriye atalım. Ee, bir de şöyle bir şey vereceğim bir saniye. Defans yapamıyorum diyenler için. Şimdi bu oyunda önce defans yapmayı öğrenmemiz lazım. Defans nasıl yapılır biliyor musunuz? O prestige'una sürekli bastığın zaman defans yapılmıyor bu oyunda. Ben hani daha çok P C tarafındayım ama fark etmiyor. P C, konsol, ee, nasıl diyeyim size, mobile, all, all together. Yani hepsi birlikte, hiç fark etmiyor. Hepsi aynı şey. Hepsinde yakından bu şey tuşu var ya bir tane, yakından takip et. O tuş, yön tuşuyla yönlendiriyorsunuz, yakından takip etle baskı yapıyorsunuz. Ne yapıyor bu yakından takip et? Pas atacağı adamı defans yaparken hem açıları kapatıyor hem ayağıyla hamle yapıyor. Anladınız mı? Direkt prese basarsan ne oluyor? Adamın dana gibi üstüne koşuyorsun. Adam al ver al ver yapıyor, arkayı boşaltıyor. Hadi selamun aleyküm, gol yiyorsun. Bakın unutmayın, yön, yakından takip et yön tuşuyla zaten yakından takip ete basılı tutunca adam hızlı koşup yani o alanı kapatıyor. Hızlı da koşuyor. Başka bir tuşa basmana gerek yok. Defans yaparken böyle yap. Hemen hızlı da paslaşırken de takımı tak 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 hızlı olabildiğince eline bunu alıştırmaya çalışacaksın, hızlı pas yapmaya. En sonunda araya bırakacaksın ya da ne bileyim orta keseceksin. Artık bir şekilde bitireceksin hatayı yani. Kendi artık stilini oluştur. Ama yapmanız gereken iki şey var. Defansif anlamda bu, bakın çok kolay gol yiyorsanız bu yakından takip et işi çözecek. Dana gibi pres tuşuna basmaya gerek yok. Bu işinizi yarayacaktır. Kesinlikle ben denedim, uyguladım. Kesinlikle yarıyor. Bunu bilmeden, daha önce bilmeden ben de basıyordum. Adamın üstüne koşuyordum. Adam bir pas yapıyor, bir iki ayağıyla şey yapıyor, makas çalım bir şeyler yapıyor. Çift dokunuş yapıyor böyle. Hop pazara gidiyorsun. Bunları yaşamamak için. Ha, bunu uygulamak bir iki maç alabilir, üç maç alabilir. Önce bir efsane modunda belki yapay zekaya karşı bir uygulayın. Bir çalışıyor mu çalışmıyor mu? Orada bir eliniz alışsın. Ondan sonra klasman maçlarında da dizilişinizi yaptığınız zaman fıstık gibi olur. Oyuncularınız bakın. Defansif adamlarda olması gerekenler açıyı daraltma, top kazanma, ne bileyim kafa özelliği olsun. İşi forvetlerinizde fırsatçı golcü olsun mutlaka. İşte ne bileyim hızlanan mermi, araya koşu yapan bitirici, cart curt. O tarz özelliklere bakın. Yoksa gidin basın bu özellikleri. Böyle bunlara dikkat edin. Kesinlikle bu klasmanda çok işinize yarayacak trikler. Bunları gelin analiz ettik sizin için dostlarım. Bu analiz için. Yani deneyin, işe yarayacak. De, işe yaramazsa yazın yorumlara. Hani ilk başta ya abi bu olmuyor. Bak yön tuşuyla yönlendireceksin. O şey tuşuna basılı tutacaksın. Yakından takip et var ya. Ona basılı tuttuğun zaman adam zaten koşacak. Ve de açıları daraltacak. Hamle yapacak. Sen o tuşa basarken bir bakacaksın ya buralardan top geçiyordu diyeceksin. Sonra onunla oynamaya başladığında o adamlarım araya giriyor. Aa böyleymiş. Bunu yapmayan çok kişi var, ben biliyorum.
Ben de bu hataları yaptım. Ben bu oyunu on beş yirmi yıldır, yani ilk çıktığından beri oynuyorum. PlayStation bir, iki yani hepsini oynamadığım yok bu PES'i. Bütün her şeyini oynadım. Dostlar, telefon tabi versiyonları sonradan çıktı, akıllı telefonlardan sonra. Ama kesinlikle bütün yani akıllı telefonda her şeyde bu yakından takip et. Kesinlikle işe yarıyor. Deneyin dostlarım. Ee, bu stoperlerinizi özellikle defans yaparken alıp böyle şak diye çıkartmayın. Diğer oyuncularla böyle kendi yarı sahanızda savunmaya çalışın savunurken. İleride önde baskı yapabilirsin tabii ki hani yer yerde. Yani çok ileride basarsan bu sefer takım boyu açılır. Takım boyunu açarsan arkada boşluklar çoğalır. Bunları yani şey yaparak, pratik yaparak bu oyunda kesinlikle üst klasmanlara çıkarsınız. Taktik tavsiyem buydu dostlarım. İsteyen uygulasın. Ha bana uymuyor abi, ben zaten birincilikteyim, sefiriyim diyen varsa kendisi uygulayabilir. Teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Sizlerin hesaplarına abone olun. Şu sizlerin hesaplarına bir kart açılımı yapayım ya. En çok istediğim video bak. Takipçi sayısı artsın. Söz veriyorum hesaplarınıza yapacağım ya. Yapmayan da ne olsun yani. Çok en çok istediğim içerik ama takipçi sayımız çok az. Arttırın takipçi sayımızı. beş yüz aboneye ulaşalım. Sonra hepinize güzel kartlar açalım. Hepimizin neden yüz sekizlik Messi'si, yüz yedilik Gareth Bale'ı olmasın dostlar. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar dinlediysen abone ol. Yorumlara, videolara like, yorum, yoruma yaz bir şey ya. Canız adamsın, cart curt bir şeyler güzel. Yorumlara bir şey yazın yani, elimiz ağrımaz. Like atmak da ücretsiz, abone olmak da ücretsiz. Teşekkür ediyorum dostlarım. Spor yapın, sağlıklı beslenin. Haydi bakalım. Peace out.